Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte fujiplus klimanın sıcaklık ayarı nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Her klima kumandasında aynı şekilde önce açma kapama tuşuna basıyoruz. Bakın modlarımız var. Moda basarak sıcaklık ayarını ayarlıyoruz. Burada kar işareti var şu an. Kar işareti sıcak, yani kışın kullanılacak demek değil. Kar işareti soğuk üflüyor demek. Ne yapıyoruz? Güneş işaretine geliyoruz. Fuji Plus'taki güneş işareti bu şekilde bakın. Güneş işaretine geldik ve sonra ne yapıyoruz? Sıcaklık ayarlarımızı aşağı yukarı tuşlarından ayarlıyoruz. Buradan istediğimiz sıcaklığa geliyoruz. En yüksek otuz bir derece var. En düşük ise on altı derece var. Bakalım on altıya kadar gelelim. En düşük de on altı derece var. İstediğimiz sıcaklığı ayarlıyoruz. yirmi yediye geldik. Sonra ne yapıyoruz? Fanımızı istediğimiz ayara getiriyoruz. Modun altında fan tuşuna basıyoruz. Fan tuşumuza bastık. En düşük fan, en yüksek fan. Evet, bu da dereceli fan. İstediğimiz fanı ayarlıyoruz ve klimamız kendini ısıtmaya başladı. Kendini ısıttıktan sonra çalışmaya başlayacak. Isındı ve çalışmaya başladı. Bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.